Bitcoin'i daha önce hiç bu durumda görmedim. Bitcoin dominance'ı 2017-2018 seviyelerine geldi. Bu demek oluyor ki ağırlığını kaybetmeye devam ediyor. Kime karşı? Altcoin'lere karşı. Peki altcoin'ler neden bu kadar güçlü? O zaman gelin bakalım Bitcoin'in dominansını kaybetmesi ne anlama geliyor? Altcoin'ler için ne anlama geliyor? Buralar dip seviyeler mi? Bilmeniz gereken önemli gelişmeler neler? Ve ben piyasa hakkında ne düşünüyorum? Evet, yine çabuk özlediniz. Çünkü çok alıştınız. Beğeni bırakanlara şans kaplumbağası ekranda. Herkese bol şanslı yatırımlar diliyor. Evet, Bitcoin babaanne modunda. Hacim de düşük çünkü belirsizlikler var. Rusya-Ukrayna bitmedi. Avrupa'da enerji krizi, Euro'nun değer kaybetmesi, Fed'in bu kadar piyasalardan para kazandığınız yeter, hadi işinize dönün demesi. Kusura bakmayın, doğruları söylemek zorundayım. Hacmi düşürüyor. Şu an birçok insana piyasa sıkıcı geliyor. Uzak duruyorlar. Evet, bir sonraki yükselişte tepeden hepsi atlayacaklar. Ama şunu fark ettim. Önceki ayı piyasalarına göre yine bayağı insan varız burada. Normalde kanalın kripto videolarında ayı piyasasında düşüş olurdu. Bu sefer çok bir şey değişmedi. Bu da ayı piyasasında devam eden %20'nin birkaç sene sonra büyük servetler yaratacağını gösteriyor. Elbette akıllı yatırım yapanların. Endişelenmeyin, bunun için buradayım. Bu grafik Bitcoin dominance'ı. Splinter Usta gibi düşünün. Eskiden piyasayı bir hayli domine ediyordu. Burada Ethereum'la çok yakınlaştı. Bu sürede çok güzel projeler çıkmaya başladı ve şu an yıllar sonra en düşükte. Ne zaman Bitcoin dominansı düşse piyasalarda tarihte altcoin sezonu oldu. Altcoin'ler çok hareketlendi. Ama şimdi büyük bir hareket görmüyoruz. Altcoin rallisi başlamadı. Çünkü her şey değişti. Her ne kadar dominance azaldıkça altcoin boğası başlamasa da burada hareketlenmeler oluyor. Ve yavaş yavaş yükseliyorlar. Bu piyasanın olgunlaştığını gösterir. Altcoin'ler eskisi kadar ayı piyasasında yok olmuyorlar. Bitcoin düşse de kendileri ayaklarının üzerinde durabiliyorlar. Çünkü artık projeler işleyip para kazanmaya başladı. Bence hala şu an gördüğünüz kriptoların %90'ı yok olacak. Ama gördüğüm kadarıyla kanalın kitlesinin bazı kişiler dışında portföyü kötü değil. Bitcoin Dominance'ın bundan sonra çok yükseleceğini sanmıyorum. Bunun iki sebebi var. Birincisi ve en büyüğü stabil coinler. Piyasaya para girdikçe bir şekilde stabil coinlerle kesişiyor ve piyasa değerleri gittikçe büyüyor. İkincisi ise gerçekten kullanılan altcoin projeleri çıkmaya başladı. Bu elbette Bitcoin düşecek demek değil. Bitcoin için bence 2-3 yıl içinde 100.000 dolar hiç zor bir hedef değil. Ama büyük miktarlara sahip değilseniz Bitcoin sizi zengin etmeyecek. Geldik altcoin'ler. Bitcoin Eşref amca gibi takılsa da altcoin'lerde güzel hareketlenmeler oluyor. Hatırlıyorsunuz, aylar sonra Luna Classic'ten bahsettiğim video çekmiştim.
Videoyu buralarda çekmiştim. Yazılımını, güncellemeyi falan okuduğumdan ve bunun sonucunda hareket olabileceğinden bahsetmiştim. Bir hafta bile geçmedi. Videoyu çektikten birkaç gün sonra %200 yükseldi. Bu bence muazzam bir rakam. Ama şunu bilin. Arkanıza yaslanın, endişelenecek hiçbir şeyiniz yok. Fırsatlar asla bitmez. Haberler Cardano'da. Cardano'da Vasil Hard Fork için tarih verildi. Ama öncesinde bu fork ne anlama geliyor? Vasil Hard Fork Cardano'nun ölçeklenebilirliğini arttırıyor. Özellikle DeFi ekosistemi için harika bir haber ve Cardano'yu kullanan merkeziyetsiz uygulamaları bir adım öteye taşıyacak. Bu güncelleme Haziran ayında gelecekti ama ertelenmişti. Cardano sevenler artık muhtemelen bu güncellemelerin problemlerine alışmışlardır. Neyse, dediğim gibi tarih verildi. 22 Eylül'de hard fork gerçekleşecek. Ertelenmesinin birkaç sebebi var. Biliyorsunuz Cardano uzun süredir ne kapandı, ne çöktü, ne yeniden başlatıldı. Çok uzun zamandır böyle devam ediyor. Rakipleri sürekli çökme, hacklenme gibi olaylarla uğraşırken anladığım kadarıyla bu sorunların yaşanmasını istemiyorlar. Yavaş yavaş ufak adımlarla gidelim ama bir sorun yaşanmasın diyorlar. 22 Eylül'de güncellemede bir problem çıkarsa düşüş yaşanabilir. Daha önce de bu Cardano'da olmuştu ve büyük düşüşler yaşanmıştı. Bu yüzden bu sefer daha dikkatliler. Ben her şeyin sorunsuz bir şekilde gerçekleşme ihtimalinin büyük bir problem olma ihtimalinden daha fazla olduğunu ve bunun fırsatlar yaratabileceğini düşünüyorum. Cardano biliyorsunuz herkes alırken, piyasada FOMO varken videolarda hiç bahsetmiyordum. Yavaş yavaş düşerken yine hiç bahsetmiyordum. Hatta hatırlarsanız burada stabil coin diye dalga geçiyorduk. Ama doğru söylemişim. Terra USD'den daha stabil. Ama şimdi herkes sıkıldı bıraktı. Kimse Cardano ile ilgilenmiyor. Kemik kitlesi dışında. İşte bu yüzden düşünüyorum, acaba artık biraz ilgiyi buraya uzun zamandır ne çöken, ne yeniden başlatılan, ne kapanan ağa verme vakti geldi mi? Ek olarak tam bu hard fork'un öncesinde Robinhood'da listelendi. Büyük bir platform ama Türkiye'den erişimi olmadığı için bilmiyor olmanız muhtemel. Son birkaç gündür BSC ağı üzerindeki balinaların en çok aldığı coin Cardano. Ben de şu an Cardano yok ama izleyeceğim. Duruma göre ekleme yapabilirim. Geldik beni biraz heyecanlandıran yere, Ethereum. Proof of Stake'e geçiş için bir şey kalmadı. 15 Eylül'de gerçekleşecek. Artık Ethereum Proof of Work değil, Proof of Stake kripto parası olacak. Vitalik Buterin gerçekten ilginç ve başarılı bir isim. Vitalik'in şeyine, aklına, zekasına güveniyorum. Gerçekten büyük bir şeye sahip, zekaya. Şimdi Proof of Work, Proof of Stake'ten Normal şartlarda daha güvenilir. Bence bunu çok tartışmaya gerek yok. Proof of Work daha güvenilir. Proof of Work'te ne kadar enerji vesaire harcanırsa, Proof of Stake'te de ne kadar kişi elinde tutarsa ağ o kadar güçlü oluyor. İlk başta ortaya çıkan projeleri tanıyan çok fazla kişi olmayacağı için, o coin'i ellerinde tutmayacakları için Proof of Stake seçmek güvenlik açığı yaratabilir. Bu yüzden artık birçok proje Proof of Work olarak çıkıyor. Ondan sonra Proof of Stake'e geçiş yapmayı planlıyorlar. Şimdi Ethereum'da zaten güvenilirlik sorunu yok. Her şeyde vardır. Unutmayın. Yalnızca paranoyaklar hayatta kalır. Diğer coinlerle karşılaştırınca söylüyorum. Şimdi Ethereum'un Proof of Stake'e geçmesinin bence fiyatını etkileyebilecek bazı avantajları var. Artık çevreci diyebileceğimiz bir sisteme geçiyor. Bu yüzden yeşilci gibi gözüken şirketlerin gözdesi olabilir. Arz şoku yaşanacağı için enflasyonu geçtim, deflasyonist bir coin olabilir. Ve böylelikle doğası gereği sürekli değer kazanma ihtimali olabilir. Eğer bir de kullanım artarsa tamam, dolaşıma girecek Ethereum miktarı azalacak. Ama madenciler kötü bir şey yaparlar mı? Çünkü onlar çoğu kişinin sandığından daha güçlü ve zenginler. Bundan pek emin değilim. Her şey yolunda gider mi? Ethereum Bitcoin'i tahtından eder mi? Altcoin'lerin Bitcoin'e bağlılığı biter mi? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi? Emin değilim. Ve gerçekten heyecanlıyım. Ethereum'la ilgili okumalar yapmaya, araştırma yapmaya devam etmeye ve gerçekten Ethereum'da uzman olan kişilerle görüşmeye devam edeceğim. Ve Proof of Stake'e geçmeden önce bir video daha yapacağım. Onda benden daha net şeyler duyabileceksiniz. Onu da kaçırmamak için mutlaka abone olup zil butonuna tıklayın ki ilk görenlerden biri olun. Size şunu söyleyebilirim. 200 haftalık hareketli ortalamanın altındayız. Ve sonsuza kadar böyle kalmayacağız. Ekosistemler büyüyor, kullanım alanları artıyor, adaptasyon artıyor ve bu yüzden ben toplamaya devam ediyorum. Cardano'ya son zamanlarda biraz bakış açım değişiyor gibi ve Ethereum'u her zamanki gibi beğeniyorum. Diğer coinlere pek bakamadık Cardano, Ethereum, Bitcoin üçlüsünden ama yakın zamanda bir ayı piyasası altcoin sepeti gelecek. Yalnız sepet yaptığım zaman yapmanızı istediğim son şey sepetteki şeyleri görüp almanız veya satmanız. Sorun şurada. Hadi ben size ne zaman alınabileceğini söyledim. Satacağınız zaman söyleyemem. Hadi diyelim ki o an kendi araştırmamı yaptım ve ne zaman satılmasının mantıklı olabileceğini düşündüğümü söyledim. Bundan sonra projede, makroekonomik faktörlerde değişiklikler olabilir ve ben kimseyi direkt uyaramam. Böyle bir şey mümkün değil. Benim bir videoyu hazırlamam saatler sürüyor. Hemen video yapamam ve siz de kaybedersiniz. Altcoin sepeti videosu gelecek. Bunda onları konuşuruz. Çok alım satım bence yapmayın. Para kaybetmek istiyorsanız Buyurun, çok alım satım yapmanızı isteyenler hedge fonlar ve borsalar. Trade ederek zengin olma ihtimaliniz de çok çok düşük. Bunları zaten videolarda onlarca kez anlattım ama hatırlatma yapayım. Lütfen gelirinizi arttırın ve bu şekilde yatırım yapın. Çok basit. En kolay örneği vereceğim. 10.000 lirayla yatırım yaparsanız, neye yatırım yaparsanız yapın, %10 kazanırsanız 11.000 liranız olur. 1 milyon TL'niz olursa, hadi dolardan filan da bahsetmiyorum. 1 milyon TL'niz olursa bunun üzerine %10 kazanırsanız 1 milyon 100 bin liranız olur. Şu an ayı piyasasına rağmen burada olanlarınız muhtemelen kiminiz biraz daha az, kiminiz biraz daha fazla kazanacaksınız. Ama kazandıktan sonra göreceksiniz ki size en çok kazandıranlar alıp tuttuklarınız olmuşlar. Nereden biliyorum? Çünkü benim de öyle oldu. Geçen yorum gördüm. Artık Shiba'ya laf etmiyorsun diye. Piyasalar çok sıkıcı olduğu için ne Shiba'yla ne de stabil coin Cardano'yla ilgili şaka yapasım gelmiyor. Unutmayın, en büyük para ayı piyasasında kazanılır ve bunu o an fark etmezsiniz. Umarım video faydalı olmuştur. Umarım kayda değer bir şeyler bulabilmişsinizdir. Buluyorsanız lütfen beğeni bırakın. Kanala yardımcı oluyor. Desteğiniz için teşekkür ederim. Yeni gelen videoları kaçırmamak için mutlaka abone olup yandaki zil butonunu tıngırdatın. Instagram ve Twitter hesaplarım aşağıda. Kendinize yatırım yapmaya ve kendinize dikkat etmeye devam. Bir sonraki videoda görüşürüz.